Değerli katılımcılar, bugün 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin uyarak yepyeni bir Türk devleti meydana getirdik. Vatanımızın
Çanakkale Zaferi, Türk milletinin bağımsızlık, hürriyet ve vatan sevgisi uğruna gözünü kırpmadan mücadele etme iradesinin eşsiz bir nişanesidir. Tarihin unutulmaz destanları arasında yerini alan bu zafer, milletimizin tarih sahnesindeki onurlu duruşunu ve milli birlik, beraberlik ruhunu en güçlü şekilde ortaya koyan şanlı bir destandır. 18 Mart 1915'te Çanakkale geçilmez denilerek kahraman ecdadımız tarafından yazılan bu destan, vatan toprağımızın kutsallığını ve kardeşlik bağlarımızın ne denli güçlü olduğunu bir kez daha bütün dünyaya göstermiştir. Bu zafer, tarihin akışını değiştirerek dünya üzerindeki hesapları alt üst etmiş ve milli mücadelenin ilk ışıklarını yakmıştır. Bugün bu topraklarda özgürce var olmanın gururunu yaşıyorsak, bu gururu geçmişimizin kahramanlık ve fedakarlıkla bizlere miras bıraktığını bilmeliyiz. Bizlere düşen en önemli görev, şehitlerimizin kanlarıyla sulayarak bizlere emanet ettiği kutsal vatan topraklarını aynı azim ve şuurla korumak ve gelecek nesillere güvenli bir şekilde teslim etmektir. Onların verdiği büyük mücadeleyi ve fedakarlıkları unutmadan vatan sevgisi dolu yüreklerimizle bu toprakları korumak için hepimiz üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeliyiz. Bugün 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 109. yıl dönümü vesilesiyle bu büyük zaferi milletimize armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere mücadelemizde tarihe unutulmaz izler bırakan bütün aziz şehitlerimizi ve ebediyete uğurladığımız gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum.
Bak başkan ne söyledi bizim.
Ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ey alemlerin Rabbi olan Yüce Allah! Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde şehitlerimizin manevi huzurunda toplandık. Devletimizi, milletimizi kıyamete kadar daim eyle.